Arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Her analizin başında olduğu gibi yine hatırlatmakta fayda var. İçeriklerimizin daha fazla futbol severe ulaşabilmesi için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Şimdi bir futbol maçının sonucunu ne belirler? Sahadaki yetenek mi, tribündeki tutku mu, yoksa her şeyi hesaplayan soğuk veriler mi? Bugün insan sezgisini bir anlığına kenara koyup yapay zekanın gözünden çok kritik bir maça bakıyoruz. Eintracht Frankfurt, Galatasaray. Hadi gelin bakalım, bir algoritma bu güzel oyunun kaosunu bizden daha iyi okuyabiliyor mu? İşte bütün mesele bu aslında. Yani futbol gibi, içinde bu kadar duygu, kaos, şans faktörü olan bir oyunu gerçekten rakamlara dökebilir miyiz? Bu modern spor analizlerinin de en çok tartıştığı konu. Bakalım bu analizin sonunda bu sorunun cevabına hep birlikte biraz daha yaklaşmış olacak mıyız? Karşınızda bu analizin beyni, Kahin Futbol AI'nın en güncel versiyonu V4.4. Bu modelin temel felsefesi aslında çok basit. Diyor ki, futbol sadece atılan şutlardan topla oynama yüzdesinden ibaret değil. Maçın ruhunu, o anki dinamikleri yakalamak için çok ama çok daha derine inmek lazım. Peki bu yapay zeka neye bakıyor da bizden farklı görüyor? İşte olayın sırrı burada. Sadece gol beklentisi gibi bilindik şeylere değil, takımların Avrupa tecrübesine, hakemin kart gösterme alışkanlıklarına, hatta takımların ne kadar yorucu bir seyahat yaptığına kadar her şeyi hesaba katıyor. Ve bence en ilginç kısmı, bahis piyasalarındaki büyük para hareketlerini takip edip akıllı para nereye gidiyor onu anlamaya çalışması. Yani kısacası buzdağının görünmeyen kısmına bakıyor. Hadi o zaman analizimizi en temelden, yani takımların maça hangi havada ve hangi önemli eksiklerle geldiğinden başlayalım. Şimdi masaya baktığımızda tam bir zıtlık görüyoruz. Bir tarafta Galatasaray lige adeta fırtına gibi başlamış, son 5 maçını da kazanmış, 15 gol atıp sadece bir tane yemiş. Diğer tarafta ise daha dengesiz bir Frankfurt var. Maç başına 1.7'lik gol beklentisi yaratmaları iyi bir şey, yani kaliteli pozisyonlara giriyorlar ama belli ki bunu sonuca yansıtmakta biraz zorlanıyorlar. Frankfurt tarafında işleri zorlaştıran çok önemli bir eksik var. Mario Götze. Götze gibi oyunun beyni olan, o son pası atabilecek yaratıcı bir oyuncunun olmaması Frankfurt'un tüm hücum planını alt üst edebilir. Onun yokluğunda o kilit pasları kim atacak? Bu büyük bir soru işareti. Gelelim Galatasaray'a. Orada da durum pek parlak değil. Takımın gol makinesi Mauro Icardi'nin sakatlığı sadece bir bitirici vuruşun kaybı anlamına gelmiyor. Biliyorsunuz Icardi demek sadece gol demek değil. Adam sahada duruşuyla bile defansı allak bullak ediyor. Takım arkadaşlarına koridorlar açıyor. Onun yokluğu Galatasaray'ın hücum verimliliğini ciddi anlamda düşürebilir.
Ve işte geldik işin en zevkli, en taktiksel kısmına. Sahada adeta iki farklı felsefenin çarpışmasını izleyeceğiz. Bir köşede Frankfurt'un o sürekli yer değiştiren akışkan hücumları, diğer köşede ise Galatasaray'ın rakibi boğan, nefes aldırmayan o meşhur presi. Peki Frankfurt bu meşhur pres duvarını nasıl yıkmayı düşünüyor? Yapay zekanın oyun planı okuması şöyle. Frankfurt sabit bir dizilişle oynamayacak, sürekli hareket halinde olacaklar, beklerini orta sahaya sokup bir anda fazladan bir adam yaratacaklar ve hızlı baslarla o presi kırmaya çalışacaklar. Amaç ne? Amaç o presi bir anlığına delip arkada oluşacak o devasa boşluklara topu atmak. İşte modelin de söylediği gibi bu taktik savaşı maçı tam bir ya hep ya hiç durumuna getiriyor. Yani ortası yok. Ya Galatasaray o presiyle maçı domine edecek ya da Frankfurt o presi bir kez aştı mı arkası çorap söküğü gibi gelebilir. Risk gerçekten devasa. Şimdiye kadar konuştuklarımız aslında herkesin az çok tahmin edebileceği şeylerdi. Ama şimdi yapay zekayı yapay zeka yapan o gizli detaylara, o oyunun kaderini değiştirebilecek küçük nüanslara iniyoruz. Mesela kaç kişi maçı izlerken hakemin istatistiklerini düşünür ki ama yapay zeka düşünüyor. Bakın, maçın hakemi Marco Guida'nın Şampiyonlar Ligi karnesi normalden çok daha kolay sarı kart çıkardığını gösteriyor. Bu Galatasaray'ın o agresif, sürekli faul sınırında gezen pres oyunu için adeta bir saatli bomba demek. Düşünsenize, daha 10. dakikada presin kilit bir oyuncusu sarı kart görüyor. Bütün plan çöpe gider. Şimdi de kalecilere bir bakalım. PSXG diye bir metrik var. Teknik detaya hiç girmeyelim, şöyle düşünün, bu kalecinin karnesi. Eksi not almışsa kalesine gelen zor toplara göre beklenenden daha fazla gol yemiş demek. Ve bakın iki kalecinin de karnesi zayıf. Bu ne anlama geliyor? Kalelerin pek de güvende olmadığı ve bol gollü bir maç izleme ihtimalimizin arttığı anlamına geliyor. Ve işte rakamların ölçemediği ama yapay zekanın hesaba kattığı o faktör, tecrübe. Bir yanda daha dün Avrupa'da kupa kaldırmış o atmosferi sürekli soluyan bir Frankfurt var, diğer yandaysa kendi liginde kral ama Avrupa sahnesinde uzun süredir aradığını bulamayan bir Galatasaray. Bu Avrupa tecrübesi denen şey tamamen bir psikoloji meselesi ve yapay zeka bile bu faktöre büyük bir ağırlık veriyor. Peki, form durumları, eksikler, taktikler, hakem, kaleciler, tecrübe, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? İşte geldik en çok beklenen ana. Yapay zekanın nihai kararı ne? Şimdi tabloya çok dikkatli bakalım. Maçın galibi kim olur konusunda yapay zeka ile bahis piyasası aşağı yukarı aynı fikirde ama asıl bomba başka bir yerde patlıyor. Yapay zekanın en çok bağırdığı, benim en güvendiğim tahmin bu dediği yer gol sayısı. %68 gibi devasa bir ihtimalle bu maçta en az 3 gol olur diyor. Bu piyasanın beklentisinden bile daha iddialı. Yani bize diyor ki arkanıza yaslanın ve golleri saymaya hazırlanın.
Peki, tüm bu olasılıklar tek bir skorda birleşseydi bu ne olurdu? Yapay zeka bu maçı kafasında tam 20 bin defa oynamış. Ve bu 20 bin maçın sonunda en çok çıkan skor ne olmuş biliyor musunuz? 2-2. Aslında çok mantıklı değil mi? İki takım da gol atıyor ama kalelerini de pek savunamıyor. Tam bir 2-2'lik maç profili. O zaman toparlayalım. Yapay zekanın bize bu maç için verdiği 3 temel ipucu ne? 1. Bu maç bol gollü olacak, model buna neredeyse emin. 2. İki takımın da fileleri havalandırması çok ama çok muhtemel. Ve 3. Belki de en önemlisi, piyasa Galatasaray'ı biraz küçümsüyor olabilir. Yani bir beraberlik ya da sürpriz bir Galatasaray galibiyeti hiç de olmayacak iş değil diyor model. İşte analiz bu ama akıllarda o büyük soru kalıyor. Veri bu kadar derine indiğinde bu hala bir tahmin mi yoksa maçın keyfini kaçıran bir spoiler mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Yapay zeka futbolun ruhunu öldürür mü yoksa onu daha mı iyi anlamamızı sağlar? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum. Bir sonraki detaylı analizimizde görüşene dek hoşça kalın.